Türkiye espor tarihinde bir ilk yaşandı değerli izleyenler. Temsilcimiz S iki G P U B G Mobile'da dünya şampiyonu oldu. Şimdi S iki G'nin sahibi Barış G ile birlikte olacağız. Barış G, yayınımıza tekrar hoş geldin. E, göğsümüzü kabarttınız öncelikle.
Hoş bulduk.
Tebrikler diyerek başlayalım yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum, çok teşekkür ediyorum. Zamanında gene sizinle burada röportaj yapmıştık. O zaman bir dünya şampiyonu olup, e, gelme planımız vardı. Hatta onun da bir, e, yayınını yaparız diye konuşuyorduk.
Hı hı.
Ama harbiden şampiyon olup geldik. Bu ayrı benim için.
Uğurlu geldik diyebilir miyiz yani?
Evet, evet, evet.
<laughs>
Bayağı uğurlu geldiniz gerçekten. Çok güzel denk geldi yani. Bu şekilde olması da ayrı bir güzel oldu.
Peki ya Türkiye şampiyonluğundan sonra, Türkiye şampiyonluğundan sonra birlikteydik. Çok güzel de bir röportaj gerçekleştirmiştik. Dünya şampiyonluğu, ilk hislerinizi öğrenmek istiyorum.
Biz aslında halen daha yani dünya şampiyonu olmak nasıl bir his, e, bu tarif edilemiyor bizde. Öyle söyleyeyim. Çünkü gerçekten hep bunun hayali inandık, hep bunun, e, için uğraşırdık, hep bunun için bir çabalardık. Sürekli bir şekilde elimizden geldiği kadarıyla, e, bir şeyleri başarmaya odaklıydık bu sene. iki bin yirmi üçün özellikle bizim senemiz olmasını istiyorduk espor Kulübü tarafından. Çok büyük, e, hedeflerimiz vardı ve bunun en büyük hedefi zaten dünya şampiyonluğuydu. Ve gerçekten, e, bir şekilde başardık. Emeğimizin karşılığını aldık, e, güzel bir şekilde. Ama yani bu his anlatılabilecek bir his değil. Gerçekten, e, gerçek ne söylesem az kalır, öyle söyleyeyim. Çünkü, e, ülkeye böyle bir, e, başarıyla gelmek, yani bizim ülkemizi orada bu şekilde temsil edip bu dünya şampiyonluğuyla, e, taçlandırmak gerçekten inanılmaz derecede gurur verici bir olay bizim için.
Şimdi bu şampiyonluğun mimarlarını da teker teker yorumlamanı da rica edeceğim. İstersen biraz oyuncuları da konuşalım teker teker. E, Saylaz'dan başlayalım. E, Kalse, Hamsi G ve e, Rise'ı da konuşalım teker teker.
Tabii ki bir de, e, koçumuz tabii, e, hem analistimiz hem koçumuz Polis de, e, dahil oldu bize bu dünya şampiyonasında elemelerden itibaren. Ki daha önceden de analist, e, görevini üstüyor, üstleniyordu. O da, e, büyük bir başarısı var, etkisi var. Çocuklar her biri, e, gerçekten çok fazlasıyla uğraştı ve gerçekten biz oraya giderken, e, kafamızda şey vardı. Yani şampiyon olup geri dönüyoruz. Aslında çocuklar bunu önceden hissetmişti. Biz abi kesinlikle bu sene şampiyonluk, hatta Saylas şey demişti ya, ben şampiyon olduktan sonra oyunu bırakmak, oyunu bırakmayı bile düşünüyorum. Yani bu benim jübile olacak. Ben dedim ki ya bu kadar nasıl emin olabiliyorsun? Çünkü çok çalışıyorlardı ciddi anlamda. Ama tabii ki Saylas, e, şampiyon olduktan sonra oyunu bırakma taraftarı olmadı. Tabii ki şampiyonluğa şampiyonluk katmak istiyor. Biliyorsunuz ki, e, önümüzdeki zamanlarda gene ülkemizde olacak, e, P M G C, e, P U B G Mobile'ın Dünya Şampiyonası. Bu da güzel bir olay. İşte kendi ülkemizde de bunu, e, tekrardan kupasını kaldırmak istiyoruz. Zaten, e, Hamsi'nin bir önceki turnuvada M V P olması, elemeleri, Dünya Şampiyonası elemelere M V P olarak gitmemiz. Kase'nin, e, inanılmaz şekillerde sürpriz, e, bize puan getirmesi ve Rise'ın biliyorsunuz ki çok mükemmel bir bir versus dördü vardı yabancı bir takıma, e, Çinlilere, P E L takımlarına ve özellikle bunu dünya elemesinde de yaptı. Buraya git, eleme turnuvasına gelirken gene aynı şekilde bir versus üçlük çok güzel bir clutch pozisyonu olmuştu. Yani Rise zaten, e, bu buradaki olayın en güzel mimarilerinden ve gerçekten şampiyon olurken öyle bir pozisyonla şampiyon olmak çok daha ayrı bir, e, hava kattı bize ciddi anlamda. otuz iki puan fark attığımız Sylas'ın da tabii ki, e, güzel I G L'liğiyle, güzel rotasyonlarıyla şampiyonluk bizden kaçınılmaz oldu. Ve, e, şunu söylemek istiyorum. Biz altı aylık, şu anki yeni düzende biz altı aylık bir düzendeyiz. Biliyorsunuz ki Rise son transferimiz oldu takımımıza ve altı aylık bir kurulumdayız. Sıfırdan başladık diyebiliriz çoğu çalışmaya ve biz altı ayda bunu başardık. Yani bu bir sene sonra tabii toplamda bir buçuk senelik bir yol kat etmiş olacağız ve bir buçuk sene sonra biz gerçekten durdurulabilecek hiçbir takım olmayacak. Yani durdurulamayan bir takım olacağız diye düşünüyoruz. Hatta bundan sonra bütün şampiyonlukları biz alırız diye düşünüyoruz. Çünkü gerçekten bu oyunda Çinliler, Çin tarafı çok güçlü. Çoğu oyunda da bu böyle zaten dünya şampiyonasında. Ve biz, e, şu an Çinlilerin korkulu rüyası olduk. Yani onların karabasanları gibi bir şey olarak adlandırılıyoruz hatta. S iki G takımı şu an Çin'de öyle adlandırılıyor. Bizi görünce, bizim ismimizi geçince artık biz onlardan çekinmiyoruz, onlar bizden çekiniyor. Bu da ayrı bir gurur verici bir olay.
Şimdi sen de az önce söyledin, seneye Dünya Şampiyonası Türkiye'de olacak, Türkiye'de düzenlenecek. Tabii bir taraftan da e, taraftarınız önünde de o şampiyonluğu yaşamak ayrı bir e, tad olacaktır sizin için. Onunla ilgili ne düşünüyorsun?
O çok büyük bir, e, bizim için olay. Çünkü düşünsenize kendi bir takımınız var, kendi başarılarınıza gittiğiniz oyuncularınız var ve bu oyuncular, bu takım sürekli bir yurt dışında, sürekli hep yurt dışındaki organizasyonlara gidip, e, kendisini göstermeye çalışıyor. Hiçbir taraftarımız yok. Tabii ki online üzerinde biliyorsunuz ki şu an online alemde gerçekten çok büyük destekler alıyoruz. Çok büyük güzel izleyiciler de var ama bunu canlı canlı, e, hissetmek, yani bir offline olarak bir landa oynamak, e, bir alanda kendi taraftarlarımızın önünde oynamak gerçekten çok büyük bir artı bizim için ve bizim hayal ettiğimiz bir şeydi bu onların önünde oynamak. Bir takımı bitiriyorsunuz, arkada izleyicileri sizi, e, motive ediyor, daha beter bağırıyorlar ya da ne bileyim kötü bir pozisyon yaşıyorsunuz, e, orada fight'ı kaybediyorsunuz, oradaki savaşı kaybediyorsunuz. Gene o izleyici, o taraftar sizi orada bir destekliyor. Orada size bir mental, o morali size orada canlı canlı veriyorlar. Bu bizim için çok fazlasıyla, e, güzel bir özellik ve biliyorsunuz ki biz Türkler olarak böyle desteklerde bayağı bir holigan oluyoruz. Sporda da bu böyle. E, e-spor tarafında da bu böyle olacaktır diye düşünüyorum. Bütün, e, salona S iki G'yi dedirtirken orada bir, e, şampiyonluk bizim için kaçınılmaz olacak. Yani daha işimiz kolaylaşacak, öyle söyleyeyim. Amacımız zaten bu senede kendi ülkemizde de bunu başka birisine kaldırmak değil, başka bir ülkeye kaldırmak değil. Bizim kendi takımımızın, e, bizim taraftar için orada kupayı kaldırmasını istiyoruz. Vermeyi düşünmüyoruz yani.
Şimdi uluslararası anlamda başarı sağlayan ilk ve tek espor takımı oldunuz. Başka oyunlarda da hedefiniz var mı P U B G dışında, merak ediyorum.
Ee, uluslararası dediğiniz gibi en büyük ödül bizde oldu aslında. Hem e, para yönünden, maddi yönden hem de manevi prestij açısından en e, güçlüsü şu an bizde. E, başka oyunları şu an Valorant üzerinde bir e, operasyonumuz var. Valorant'ta da güzel transferlerimizi yaptık. Orada da takım yeni yeni oturmaya başladı. Amacımız bir yandan P U B G Mobile'da e, dünya şampiyonluğu almak, bir yandan da Valorant'ta e, ilerleyip orada da bir e, Avrupa'da güzel başarılar edip dünya şampiyonasına koşmak istiyoruz. Zaten benim bu espor kulübünü ilk kurduğum günden de benim her zaman söylediğim bir şey vardı. E, dört Türk veyahut da beş Türk. Oyunlar genellikle dört ve beş oyunculu olduğu için dört Türk veya beş e, Türk olarak bir başarı yapmak istiyordum. Yabancı oyuncularla oynayarak değil, gerçekten Türklerle, bizimkilerle bunu başarmak istiyordum ve bu e, planımız, bu programımız, bu düşüncelerimiz P U B G tarafında gerçekleşiyor. Şu an hedefi bir yandan da Valorant'ta da e, aynı şekilde yapıyoruz. Valorant'ta da aynı başarıları getirmek istiyoruz ama tabii ki biliyorsunuz bunlar çok çalışılarak olan şeyler. Biz mesela dünya şampiyonu olduk ama çalışmayı, yani şu an çocuklar büyük ihtimalle bir haftalık ya da iki haftalık bir tatil yapıyor. Ondan sonra direkt daha ligler başlamadan önce biz tekrardan oturup çalışmaya başlayacak. Çünkü bizi diğer takımlardan ayıran özellik bu. Sürekli çalışmak, kazansak da kaybetsek de sürekli çalışarak e, kendimizi geliştiriyoruz. Yetenek biliyorsunuz doğuştan olan bir özellik ama çok çalışırsanız yetenekli olan bir insanı bile e, yenebilirsiniz bu hayatta. Biz bunun farkındayız ve e, burada yaptığımız bütün bu çabaların, bütün bu e, emeklerin boşa gitmemesini istiyoruz. Ülkeye de bunların güzel bir şekilde gelmesini istiyoruz. O yüzden sürekli çalış Valorant'ta hem P U B G tarafında inşallah güzel bir şekilde başarıları tekrardan getirmeye devam edecek. Öyle söyleyeyim.
Ee, Barışçı, P U B G Mobile takımına bir e, kışkırtma videosu çekmiştin. E, hatırlıyoruz onu.
Evet.
Valorant takımına da gelir mi bu videodan?
Evet. Bizimkilere evet, o kışkırtmayı çektikten sonra şampiyonluk geldi. Valorant'ta da en sonki taktiğimiz o olacak büyük ihtimalle. Artık son e, işimiz, son e, planımız o olur diye düşünüyorum. Ama ya tabii ki P U B G tarafına da Dünya Şampiyonası'na gitmeleri bir hafta kala böyle bir olay yaptık. Ben çok ellememek istedim. Benim basma videolarım çünkü YouTube tarafında ünlüdür. Çok böyle e, hasar vermeden e, yollamaya çalıştık kendilerini. Ama Valorant'ta aynısını söz vermeyeceğim. Büyük ihtimalle onlara basarsam tam basarım diye düşünüyorum. E, bakalım, göreceğiz.
Peki şunu da sormak istiyorum, o da merak ediliyor çünkü Avrupa'daki Gaming House projesi ne durumda?
O da e, kısmet olursa biz bu senenin ortasına önceliğimiz ilk önce İstanbul'da bunu bir güzel bir şekilde ofis halinde yapmak istiyoruz. Çünkü Avrupa'ya, yani bu özendiğim bir olay benim açıkça söylemek gerekirse. Avrupa'da birkaç tane takım var ve onların gerçekten çok güzel hem gaming house'u kurdukları hem de ofisi kurdukları bir e, çatı altında topladıkları bir yer var. Şu an biz İstanbul'da bunun aynısını yapmaya çalışıyoruz. Hemen hemen oradaki işlerimiz bitmek üzere. Onu yaptıktan sonra direkt e, Avrupa'da da bunun aynısını yapmak için ilerleyecek. Çünkü amacımız birazcık daha bizim artık olayımız Türkiye tarafında değil de birazcık daha böyle global tarafta bir şeyler yapmak istiyoruz. Globalde Türkiye'nin adını geçirmek istiyoruz. E, bu yüzden de çalışmalarımız tam gaz devam ediyor.
Son olarak şunu soracağım. Geçen röportajımızda da sormuştum. Ee, hep Thomas Shelby ile özdeşleştiriliyorsun. Bu gelişim ve sürekli de kendini geliştiren de bir yapım var. Bu gelişim nereye kadar devam edecek?
Thomas Shelby Peaky Blinders'ta bu gelişim hiçbir sona ermedi.
<laughs>
Büyük ihtimalle bizde de öyle olacak. Çünkü biz dünya şampiyonluğu isterken yani onun için dua ediyorduk. Onun için çok çalışıyorduk. Şu an dünya şampiyonluğunu aldık ve şey olayındayız. Bu bizi tatmin etmedi. Neden bir tanesi daha olmasın? Neden bir üzerine daha eklemeyelim? Neden başka bir e, e-spor dalında da gidip bu dünya şampiyonu olalım? Neden sadece burada sabit kalalım? O yüzden e, şu an e, bu bizi tatmin etmedi diyebilirim ve bence bu güzel bir olay bizim için. İzleyiciler için de taraftar için de güzel bir olay. Çünkü asla çalışmayı pes etmeyecek ve sürekli üstüne koya koya çalışmaya devam edecek. Öyle söyleyeyim. Yani aynı e, hissiyatlar bize de var. Tatminsizlik var yani şu an.
Barışçı, tekrar tebrik ediyoruz. Ee, yaşatmış olduğunuz ilkten dolayı hem ülkemiz adına teşekkür ediyoruz hem de başarılarınızın devamını diliyoruz.
Ben de çok teşekkür ediyorum konuk ettiğiniz için. İnşallah o zaman e, bir sonraki şampiyonluğu da gene burada e, çıkıp gene bir öncekinde de böyle konuşmuştuk diye bir muhabbetimiz olur diyorum inşallah. Beni de ağırladığınız için.
Peki sonraki şampiyonluk için o zaman ilk röportaj için sözünü canlı yayında alıyorum.
Evet, evet. Öyle sözleşelim, öyle sözleşelim.
Peki.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın efendim.
Başarılar. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Bay bay.